Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, ameller her perşembe ve pazartesi günü arz edilir. Aziz ve celil olan Allah bugün Allah'a hiçbir şirk koşmayan kulunu affeder. Bundan sadece kardeşiyle arasında düşmanlık olanı istisna eder. Onu affetmez. Ve meleklere der ki, bu ikisini barışıncaya kadar terk edin. Muhterem büyüklerim, değerli hemşehrilerim, şimdi sırada selamlama konuşmasını yapmak üzere Tan Köyü Yardımlaşma Derneği ve Vakfı Başkanı İbrahim Özkan'ı sahneye davet ediyorum efendim. Alkışlarınızla.
Selamünaleyküm. Konuşmama başlamadan önce dün Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan Mustafa amcamıza Allah'tan rahmet diliyor. Geride kalan yakınlarına sabırlar temenni ediyorum. Saygıdeğer büyüklerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok kıymetli genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, yine bir bayram günü yeniden bir araya gelmenin mutluluğunu yüreğimde hissederek hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor, en içten, içten duygularımla mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Kurban ibadeti Allah'a yakınlaşma, Rabbimize verdiğimiz sözü tutma ve teslimiyetimizin sonucu olarak Rabbimizin rahmetinin apaçık göstergesi olan en önemli ibadetlerimizden biridir. Bu bağlamda özetleyecek olursak, Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir oğlum olursa onu Allah'a kurban etme sözünü tutmasıdır. Yani ahde vefadır kurban. Hazreti Hacer validemizin ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetidir kurban. Bu güzel kulluğun, vefanın ve teslimiyetin neticesinde Rabbimizin bize en güzel hediyesidir kurban. Cenab-ı Allah kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul eylesin. Muhterem köylülerimiz, ellinci yılını bitirmek üzere olduğumuz derneğimiz elli yıl önce bu günleri görüp acıların ve sevinçlerin paylaşıldığı ve birlikteliğimizi sağladığımız bu çatıyı kuran ve kurulduğundan bugüne gerek maddi gerek manevi desteği olan köylülerimizden ahirete intihal etmiş olanları rahmetle anıyor, hayatta olanlara Cenab-ı Allah'tan hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Bu Kurban Bayramı vesilesiyle dargınlıkların ve küskünlüklerin sona ermesini, özellikle fitne ve fesat düşüncelerin kol gezdiği günümüzde birlik ve beraberliğimizin daim olmasını Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Şahsım, yönetim kurulum ve komisyonlar adına mübarek Kurban Bayramı'nın köyümüze, ülkemize ve İslam coğrafyasına huzur ve barış getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Kıymetli köylülerimiz, size kısaca yapılan ve yapılacak faaliyetlerden bazılarını paylaşmak istiyorum. İki hafta önce Hanımlar Genel Kurulu'nda yeni seçilen Hanımlar Komisyonu yönetime çalışmalarından başarılar diliyor. Geçmiş yönetim kurulundaki arkadaşlara yapmış olduğu çalışmalardan ve hizmetlerden dolayı huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Köyümüzde yapılan işler olarak mezarlık duvarları, okul tadilatı ve köyümüzde iş yapacak ustaların kalacağı evi bitirmiş durumdayız. Cami önü peyzaj çalışması inşallah bayram bitimiyle başlayacak. Ayrıca bu sene planımızda olmamasına rağmen muhtarımızın başlattığı Kazuha araba yolu çalışmaları da devam etmekte. İstanbul'da belirlenen faaliyetlerimiz, iki seneden beri yapılan Kur'an okumayı öğrenme programımız inşallah haftaya Perşembe günü başlıyor. Faaliyetimizin genele açık olduğunu ve çevrenizi de yönlendirebileceğinizi hatırlatmak isterim. İçinde bulunduğumuz binamızın bazı yerlerinde tadilat yapılması ve komple boya yapılmasını planladık. Ayrıca diğer programlarımızın planlamaları yapıldığında sizleri davet edeceğiz inşallah. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımın yapmış olduğu programların arkasında ciddi özveri mesai harcadıklarını belirtmek isterim. Bu yüzden sizlerden programlarımıza katılmanızı, katılım göstermenizi önemle rica ediyorum. Kıymetli köylülerimiz, yaklaşık üç senedir yönetim kurulundaki çalıştığım arkadaşlarıma Osman Sarı ve Bekir Özkara abiye bu özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyor. Sizlerden onlara kuvvetli bir alkış rica ediyorum. Teşekkür ederim.